Herkese iyi akşamlar. Biraz e, gece çekimi için çıktım. E, süper gece modunda düşük ışıkta biraz çekim yapacağım. Bu önümdeki gördüğünüz e, Insta üç yüz altmış Ace Pro. Hmm. Kaskımda D J I Osmo Action beş Pro. Mikrofon olarak e, D J I Mic iki. Şöyle yolculuğumuza başlayalım. Çekimimize başlayalım bakalım düşük ışıkta performans nasıl olacak. Hadi bismillah. Buyurun arkadaşlar, iyi seyirler. Şimdi hiç ışık olmayan bir yere girdim. Sıfır ışık. Yani tabiri caizse e, zindan kara. <laughs> Hem rüzgar testi hem kameraların e, düşük ışık performans testini yapıyoruz şu anda. Onu gerçekleştiriyoruz. Yani e, bakayım, gördüğüm kadarıyla e, şu anda Insta üç yüz altmış Ace Pro'nun ki iyi. Şöyle bir kaydı da başlatayım. Kaydı başlatmamışım bu arada.
Vizörümüzü kapatalım. Hava biraz soğuk. Gerçekten e, Balkanlarda e, akşam beş, beş buçuktan sonra soğuk oluyor. Şu aylarda ki gece e, dün geceydi zannedersem eksi birdi gece. Dışarıda hava sıcaklığı. Eldivenlerimi takmayı unuttum, işe bak. Neyse. Şöyle e, hiç ışık olmayan, dediğim gibi kapkaranlık, zindan kara olan e, bir yolda kullanıyorum ve şimdi size e, bunlar kısa farlarım. Bu da uzun. Şöyle. Yani farlar güzel. Yani tatmin edici. Benim hoşuma gidiyor çok. Ben beğeniyorum. Şöyle bunlar uzunlar arkadaşlar. Şöyle. Hemen kısaları alalım. Şöyle. Şimdi size bir de e, sislerin etkisini göstereceğim. Bunlar da sisler arkadaşlar. Sarı ışık. Şurada beyaz ışık. Şu farka bakar mısınız? Nasıl bir fark var şuraya? Yani bayağı bir aydınlatıyor ve bu mükemmel bir ışık. Motor için süper yani. Şu da sarı ışık. Şuraya bakın. Yani bunlar yoksa eğer şöyle bir şey oluyor. <laughs> Ayrıca bu sislerin şeyi var, bir de modları var. Şimdi birazdan araba geçsin. Çünkü karşıdan gelen çok fazla gözünü alıyor sisler. O modları da göstereceğim size.
Şimdi sisleri gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle modlara bir bakın. Şöyle ikisi bir anda flash yapıyor. Bir de polis gibi sağa sol çakarlı modülü var. Bunu aynısını beyaz ışıkta da yapıyor. Şöyle. Şöyle flaşör olarak da çakıyor yine şeyi. Gördüğünüz gibi. Bayağı güzel. Benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Ama aydınlattığı alan mükemmel. Buralarda tavşanlar, geyikler çıkabiliyor arkadaşlar. Tilki falan çıkabiliyor bazen. Çok fazla gece vakti özellikle e, sürprizle karşılaşmak istemiyorsanız e, hız yapmamanız gerekiyor. Şöyle bir selektör çakalım uyarma mahiyetinde. Geliyoruz diye. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere tekrar. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Güle güle.